Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Serimizin yeni bölümündeyiz ve size göstermek istediğim şeyler var. Çok da bir şey yok gerçi. Hayat amacımızın ikinci aşaması da bitti. Pardon, üçüncü aşaması mıydı bu? Neyse, son aşamasındayız galiba. Ve sonunda emeklerimizin karşılığını aldık ve de güzel, mükemmel bir kalitede ürünümüz oldu ve ilerlemiş olduk hayat amacımızda. Şimdi bu arada da inekle aramız çok iyi olduğu için şu da oldu. Şu an bizim bir Finchwick fuarından yarışma kazanmamız lazım. Finchwick fuarında. Bir de bu kuşlardan ya da tavşanlardan 3 tane hediye kabul etmemiz lazım. Yani onun için de aramızın çok iyi olması gerek ki bize hediye versinler. Bu yüzden de yabani şeyleri bulacağız işte, kuşları falan, tavşanları, onlarla ilgileneceğiz. Ama sen bunları yapmasan da bu kız şey olacak ya, hani bahçecilik becerisinin full olması gerekiyor ya. Sen yapınca olmuyor çünkü. Neyse, bugün çocukların doğum günü, ikizlerin. Sen bu çocuğu temizlemedin mi? Doğum günlerini kutlayacağız bu bölümde. Bir de Finchwick fuarına katılacağız. Bunun için ürünlerimiz var. Baktım ben. Ama şu lotoyu bir kere de biz kazansak olmaz çünkü. Ne yapılması gerekiyormuş, ne yarışması varmış diye. Bir bahçe varmış, bir de pay yarışması varmış. İkisinden de girebiliyorsak eğer ikisinden de girmesini istiyorum Hayley'nin. Çünkü biliyorsunuz çok da kolay olmuyor bu yarışmayı kazanmak. Bu arada sanırım kararımı verdim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Brandon'a parasını ödeyeceğiz. Ve tekrar işimize dönmeye çalışacağız. Çünkü Brandon'la ne kadar ilgilenirsek ilgilenelim. Siz neden okula gitmediniz? Brandon'la ne kadar ilgilenirse ilgilensin bu kadın. Brandon her seferinde işte bu ilişki beni tatmin etmiyor, bu ilişki beni çok mutsuz ediyor falan diyor. Yani artık sıkıldık. Ya tamam hani verdin bir para da İşte sürekli de ilgi beklemezsin yani. O yüzden de ay şunları satacağım artık. O yüzden de kararımızı verdik. Brandon'dan ayrılacağız. Parasını ödeyeceğiz. Ne yapalım? 360 bin simolyonumuz varmış. Yani az çok. Oh be. Aa, ben daha 9'dayız sanıyorum. 9 olacağız sanıyorum. 10'muşuz. Güzel. Aa, bunları bitirdik. Şu an bir işimiz kaldı. İşimizde de yani var ya bir türlü ilerleyemiyoruz. Bir de şey kaldı. Grape. Üzümleri toplayalım. Bir de hayat amacımızı tamamlaması kaldı. Ondan sonra bu jenerasyon bitiyor. Amanın. Vay be. Bir jenerasyonun daha sonuna geliyoruz desenize. Şimdi bir pasta yapalım. Ben bir taraftan da Hayley'e sürekli pay falan yaptırmaya çalıştım. Ne olur ne olmaz diye. Biliyorum acıktın Hayley ama şurada bir şey vardı ya. Yabani tavşan evi vardı. Oradan bir tavşanı bulsan. Ah, burada tavşan, dur. Şuraya hemen bir gel. Yani şeyi tabii ki bilmiyorum. Yarışmayı ne zaman kazanırız bilmiyorum. Çünkü Lucid Legacy'de o kadar zor olmuştu ki o yarışmayı kazanabilmek. Birazcık tırsmıyor değilim yarışmayla ilgili. Şimdi senle birazcık... Eyvah, sevmedi bizi. Niye bizi sevmedin ya? Sana bir hediye vereyim. Yumurta vereyim mi sana? Bozulmuş. Benden nefret edecek artık. Aa, artı oldu. Bir tane daha vereyim mi? Tamam, bir tane de süt vereyim sana. Bak, yağmurun altında seninle iletişim kurmaya çalışıyor. Aa, sütü de sevdi. Amanın, nasıl sevdiriyor kendini. Ay bir dakika. Çok tatlı.
Tam sakin. Zırt pırt da sevme beni diyor herhalde. Hoşuna gitti mi bu sohbet? Artık sevebilir miyim? Ya bu nedir ya? Aa, verdi. Yaşasın. Teşekkür ederim canımsın. Ben de sana vereceğim şimdi. Veremiyormuşum. Sağlık olsun. Yarın yine görüşelim canım. Favori hediyesi neymiş? Bilinmiyormuş. O zaman hemen şu çocukları bir pasta yapalım. Ondan sonra bir doğum günlerini kutlayalım. Ay eve gidemedik. Evimiz nerede? Ya bizi işte en çok zorlayacak şey dediğim gibi şu hayat amacında Finchwick fuarı. Adı aklıma gelmedi. Bir pasta yapalım. Ne yapalım? Hadi mavi olsun. Mavi kek yapalım bu sefer de. Size ne hediye ediyorduk ya? Sana fruit cake vereyim. Hiç hatırlamıyorum var ya. Size boşu boşuna ödev yaptırmayayım. Ama Michael sen yap tabii. Senin için bir şey değişmiyor. Yarın okul var. Jane acıkmış. Jane sen yemek ye. Ay çocuklarımız da... Aa, bunu yemeseydin. Tuh. Bunu yarışma için yapmıştım ama neyse. Yarın yine yaparız artık. Evet Jeremy. Jeremy kim arıyor? Gel. Gel de biz seninle konuşalım biraz. Tamam. Şimdi çocuklar kıpraşmayın. Kimse pastaya dokunmasın. Vallahi yakarım. Evet. Koy şu mumları. Gel Jeremy.
Kinkuya Slackum.
Hı.
Simonis Arrow. Ah, Minnesota.
Mutlu yıllar sana. Jeremy temiz bir çocukmuş. Titiz bir çocukmuş. Dışarıyı da sevsin madem. Ne yapalım? Şöyle oldu. Jane bak sakın pastadan alayım deme. Ha tamam, almayacakmış kızcağız. Aferin Michael.
Killing
Tamam, sonra çağıralım, herkes bir pasta yesin. Aa, Jane'in öbür özelliği neydi? Bir dakika. Ha, modlu olanında Master Baker yazıyor ama Master Baker trait şu an bizde yok canım. Foodie olacakmış. Ya şimdilik foodie olsun. Sonrasına bilmiyorum, şeyi belki indirebilirim modu. O zaman değiştiririm. Hayat amacı da şu, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu olacakmış hayat amacı da. Ama ne oldun kız? Tamam, şimdi herkesi çağıralım. Gelin pasta... Aa bak. Aldı bile Michael. Allah sen aç kalmazsın Michael. Herkes bir yesin. Aa, Ethan da gelmiş. Çocuklarının doğum gününe. Ya benim inşallah mükemmel olan şeylerimden gitmiyordur. Bal kabaklarımdan diyecektim ama. Magnificent'lar vardı. Hah tamam, bununla yarışmaya katılmam lazım. Çocukların hepsini ben öbür bölüme değiştirmiş olurum. Sen de ödev yap. Sen de ödev yap canım. Yarın okula gideceksiniz hepiniz. Boş boş durmayın. Ben babanızla bir konuşayım.
Wingle zibs, wingle zibs, wingle bazulorn.
Şarkı söylüyor. Oo, Butler'ın yaptığı yemeği bir yarım bıraktığı yemeği pişiriyoruz önce herhalde. Ha yo.
Nibor?
Aa, gitmeliyim dedi.
Yeah.
Şimdi bu ne oldu? Tamam, mükemmel oldu. Şimdi bir dakika. Sana şunu mu veriyorduk? Hiç hatırlamıyorum. Oldu mu? Bence bu yanlış. Bak dedim.
Whoa. Whoa.
Yalvaralım bari, ne yapalım?
Rosini Bobay. Pomeray.
Sana oyuncak veriyorduk herhalde. Sana da... Hayır hayır. Sana da fruit cake verelim. Bu da mı yanlış? Kabul etti mi? Evet. Aa, doğru yaptık, yaşasın. Sana meyveli kek verdik. Yes, tamam. Hepsini yaptık. Bu geleneği de yaptığımıza göre ne kaldı şimdi yapacağımız? Ya bu arada yaşlanmış bu adam, nasıl bu kadar yaşlanmış? Anlamadım ben. Bir konuşalım Brandon'la. Yani çok etkileniyoruz aslında ama işte çok baskı yapıyor bize. Sürekli ilgilenelim diye. O da hoşuma gitmedi benim. Hadi herkes uykuya. Günaydın. Şimdi bu kadın yemek yapacakmış. Yapsın peki.
Ya bu ev kocaman ama bir tuvalet olması hiç iyi olmadı. Gel. Sen de bir yani sifonu çekseydin keşke Michael. Sifonu bile çekmemişsin. Oh diyor. Abisini gördü tuh. Hem çok açım hem altıma yapmak üzereyim diyor. Çık da şu çocuk girsin tuvalete. Aa, bozuldu bu sefer de. Tamam ay. Altına edecek şimdi. Hah. Aa, Hayley de sadece kendine yapmış. Şimdi bugün evden çalışacağız. 5 tane yapmışız zaten. 5 tane balık yakalamamız gerekiyormuş. Oo, buralar berbat. Ama bir şu tavşana bakacağım. Tavşan nerede tavşan? Tavşancık. Bugünkü hediyemi de almak isterim. Gel, sana hediye vereceğim. Aa, buradaymış tatlışım. Gel kuzum. Gel senle toz tavşanlarının tehlikelerini bir tartışalım. Senle bir sosyalleşelim, nasıl gidiyor falan diyelim sana. İyi. Artık arkadaş olmuşuz tavşancıkla. Aa, o da bize verdi, yaşasın. Teşekkür ederim. Bir tulip verdi bana. Sen çok tatlı bir tavşancıksın. Şunları bir besle. 2. Kaç taneydiniz siz ya? Bayağı flörtöz gördüm seni Hayley. Sonra şu adamı arayalım. Ne diyordum? Diyelim ki artık görüşmek istemiyorum seninle. Paranı da veriyorum sana. Bu şey nerede ya? İnekle lama. Niye çıkmıyorlar? Bu kim ya? Git. Date'e çıkalım mı diye sormuş. Aa, özel versinler ya. Aferin Jeremy'e bak. Ödül almış. Sonra lamayı bir çağırayım bakayım. Jane kimseyle tanışmıyor, farkında mısınız? Niye uyuyorsunuz siz ya? Bütün gece uyumadınız mı? Şimdi biz ne kadar oldu ya? 15'e 25, 24'e 50, 29'a 50. Bu ne zaman bitecek? Yani var ya, modsuz oynasam daha çabuk bitirmiştim şu jenerasyonu. Tamam, sen yeteri kadar insanla tanıştın bence. Sonra ne yaptınız bir anda? Kümesi mahvettiniz. Aa, bunlar da açmış. Oho.
Sonra şu adamı çağıralım. Brandon'ı. Ve diyelim ki bu iş bitti. Olmayacak bizden diyelim. Ben sana paranı vereceğim diyelim. Sonra da tekrar eski eşimizle aramızı düzeltmeye çalışalım. Bu kim ya? Jane, niye böyle geziyorsun acaba? Hoş görünüyorsun diyelim Ethan'a. Geldi mi Brandon? Brandon'a da sarılmak istiyormuş. Ya bak yine gitmiş, gördünüz mü? Sürekli aralarındaki romantizm gidiyor ve ben sürekli bunu arttırmaya çalışıyorum. Artık yeter. Yani sürekli gönlünü yapmaya çalışmaktan yoruldum artık.
Oh.
Riboglabe.
Oh, Ula.
Aa, gülüyor adam bizi ağlarken. Dalga geçme benimle falan dedi herhalde. Ne oldu ayrıl? Ne oldu şimdi? Çocukların önünde yapmasaydık iyiydi. Şimdi şöyle yapacağım. Sanki adama olan borcumuzu ödüyormuşuz gibi yapacağım. 363 bin ya. 350 bin simoleon'u vereceğim. 363 bin değil mi? 13.828 kalsın. 350 bini verdik Brandon'a. Kabul ediyorum. Brandon eve gidebilirsin artık. 50 bini verdik şu an Brandon'a. 350 bini. Kaldı 150 bin simoleon. 150 bini de peyderpey peyderpey öderiz artık. Ne yapalım? Para kazandıkça. Bunlar ne? Excellent. Bunları buzdolabına koyayım. Şu fuarda kazanabilirsek çok iyi olacak yarın ya.
Oh, Ula.
Ethan'la konuşalım şimdi.
Ah.
Jane babasıyla hiç iyi anlaşamıyor anladığım kadarıyla. Jane, seni eğlendirmek için ne yapabilirim? O kendine buldu zaten. İstersen gel bir şeyler yap. Mesela yemek hazırla bize. Salatayla başlayabilirsin.
Ling. Nermokrenkus.
Biz de çok üzgünüz. Şu an yine etli bir şeyler yiyoruz çünkü.
Rubima.
Ha, kalbi de kırılmış.
Gibawis Parashirozima.
Eğlenin.
Whippasu Plingo.
Ah.
Kennethoy.
<laughs> Varnoi. Rinshu.
Hatırlıyor musun?
Sarp Samzo.
İkimizi de uzaylılar kaçırmıştı falan diyelim.
Abba. <laughs>
Gel bir korkulukla konuşalım. Korkulukla hiç konuşmamıştım. Konuşamadık. Neden? Önünde şey var diye mi? Ha, şundan dolayı galiba. Neyse ben onu alırım. Tamam, sizi satabilirim artık.
Şu tulibi de ekeyim. Çünkü bana lazım olacak. Çiçek aranjmanı yaptırıyorum ya. Hayley'e. Oradan da para kazandırmaya çalışıyorum. Yani işte bütün tuşlara basıyoruz para kazanabilmek için. Yoksa bu evin faturaları nasıl ödenecek? Tamam, şöyle güzel bir ev al yaptırdık. Ama
Reginu.
işte sadece evi yaptırmakla olmuyor canım. Bunları da bir topla. Çocuklar, siz uyumayı düşünür müydünüz?
Unkim Panibas Boy.
Bak Jane gitmiş uyumuş ama şimdi tuvalete sıkışacak. Hepiniz bir uyuyun. Şu an bu kadın gece kulübüne nasıl gitsin? Zaten çok üzgün. Günaydın, günaydın, günaydın. Şimdi bu fuar saat kaçta başlıyor acaba? 3.30'da. Amanın, öğlen 3.30'a kadar ne yapacağız biz? Bir daha çağıralım. Tavşanı. En azından bir aşamayı daha yapmış oluruz. Aa, şu an çok uzakta diyor. Tuh. O zaman gel. Sizinle ilgilenelim. Buraya böyle yem koyunca gidip yiyorlar mı? Yoksa tek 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 her seferinde beslemem mi gerekiyor? Bunu da yani jenerasyonu bitirirken sorgulamam. Aa, tok diyor buna. Buna da tok diyor. Aa, ben buna yem koyunca mı oldu bu? Yine koyarım. Buna da koyayım. Yem.
Nurmalu. Ayabo.
Tamam herhalde. Ahır. Tabii ki kirli. Of. Peki şimdi çağırsam ben bu tavşanı. Tavşancık, tavşancık. Ha, buradaymış. Hemen sana bir sarılalım. Sonra sana bir hediye verelim. Sonra da senden bir hediye isteyelim. Neden 288 simoleon gitti acaba? Ha, Butler'a mı gitti? Evet Summer. Ne yazdı okumadım. Brandon'la iyi bir çiftiniz falan mı dedi acaba? Ama ne yapayım? Brandon'ı mutlu etmek çok zor. Bak yine parasız kaldık onun yüzünden. 350. Dur, 150'miz kaldı, onu unutmayayım.
Oh.
Şimdi o da bize veriyor.
Sunbit.
Yaşasın, yaşasın. Aa, strawberry milk. Çilekli süt.
Aa, bunu yapabiliyoruz artık. Gidip şeyden almam mı lazım? Agnes. Agnes miydi o kadının adı? Ondan almam mı lazım? Gidip ondan alacağım herhalde. Bu trait'i. Flirty trait'i. Ya da ondan sonra vereceğim ineğe. Çilekli süt verecek o da bana. Mükemmel ne varsa alalım. Evet, bir katılalım hemen. Ne diyor şimdi? Bir giriş yapalım.
Brashu.
Mesela bir kere daha girebiliyor muyum? Peki başka? Bir de bahçe vardı. Bir de buraya kaydımızı yaptıralım. Aa, şeylerle olmuyormuş. Büyüklerle. Eyvah eyvah. Bizim burada mükemmel yok ki hiç. Yok yok, ay iptal de edemiyorum. Tuh.
For no.
Normal bir şeyle girdik ama. Ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz yarışmayı? Normal bir üzümle katıldık ama hiç sanmıyorum bir şansımız olsun. Tuh, ben büyük şeylerle katılacağız sanmıştım. Büyük olanlarla. Neyse artık sağlık olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.